Salih abi.
Aydem abi. Seni üzeceğiz ama şu balkona bir geçebilir misin abi?
Kütürtü yani böyle, böyle bir kütürtü olayı gibi.
Evet.
Duyunca zaten ben hani balkon çöktü zannettim. O derece oldu yani.
Evet.
Ondan sonra ben çocuk tam düşerken elimi uzattım ama çocuk buraya düştü. İki kat yani.
Nereden düşüyor?
Çamaşır ipleri durmuştu. Bak ipler belli zaten.
Evet. Kaçıncı kattan düşüyor?
Ama ben beş diye duydum. En, en son kat diye duydum.
Beşten düşüyor. Hı hı. Nasıl çocuğun durumu nasıl?
İyiydi.
Tepki veriyor muydu?
Ufak bir ağlaması vardı, o kadar.
Evet. Sizin balkona gelmesi, yere düşse daha çok kötü olurdu.
Ben, bence mucize. Bence melekler görmüş.
Evet.
Ben tam bilmiyorum. Ha şu üstte.
Ya onlar daha iyi görmüşlerdir.
Sen çekeceksin. Şey yap, bana bak. Ver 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 bana. Şuradan ver.
Önce birinci katı görecek.
Çekiyor çekiyor. Şeyini ölçeceğim.